Selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alış toplaya geldik. Bu gördüğünüz yer bizim bağlar istikametinde tam yenecek zaman. Her taraf alış. Bizim burada alış derler arkadaşlar buna. Yani gördüğünüz yapraklar dökülmüş. Yapraklarda bak tek tük kalan var. Hep yerde gazellerin içinde. Şöyle göstereyim. Hay maşallah bak. Bak. Bakın arkadaşlar. Bunu kışın tam şimdi yeme zamanı. Boğazında da kalmıyor insanın. Artık bunu iğneliyorlar tek tek. Turşusunu kurarlar kışın. Bol bol yer. Eskiler bunu devamlı yerdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bak yaprakların arkasının altında. Artık bir bakın şu güzelliğe. Bir bakın her taraf. Yani bir iki üç ağaç var. O ağaçta daha fazla döküldü. Bizim burada alış derler. Yaprakların arkasında altında üşümüyor da. Biraz küçük ama lezzeti güzel. Bunları toplayacağız. Artık turşuyu kuracağız. Kışın afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Bu doğanın insanoğluna verdiği, bahşettiği bir nimet. Gördüğünüz gibi ağaçların başında daha var. Bunlar tam olgunlaşıp düşecek. Ayazı yedim daha lezzetli oluyor. Ahırlı'dan sevgi ve saygılar arkadaşlar. Şöyle göstereyim bak, bir tarafında artık bu bir taraftan buna alış diyoruz biz, bir taraftan üç çekirdekli diyorlar. Artık biz alış bildiğimiz dilde. Hemen yanında gördüğünüz gibi kırmızı kırmızı yemişleri yiyelim. Şunun rengine bak. Kızılcıklarına bir bak. Hay maşallah. Hay maşallah. Şunun güzelliğine bak. Ahırdan sevgi ve saygılar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bütün kızılcıklarda bol aderin kızılcık var. Şöyle göstereyim. Artık sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Şunun güzelliğine bak arkadaşlar. Yapraklar döküldü. Kızılcıklar artık kıpkırmızı kalmış. Kan kırmızı. Maşallah barakallah. Gördüğünüz gibi bu sene kızılcıklar çok. Kışın çok olacağına delalet derler. Hayırlısıyla iyi bir kışımız olur. Şu güzelliğe bir bak. Yaprak namına bir şey yok ama her taraf kızılcık. Hay maşallah. Bu artık kuşlar kışın aç kaldı mı yaban hayvanları bununla kışı çıkarır. Bunu bol bol kuşlar yer. Sonbahar geldi, artık doğa gerçek yüzünü gösterdi arkadaşlar. Şu güzelliğe bir bak.